Ben değil başka.
Yetiştireceğim dedi bana. Büyük ihtimal.
Yani herkesin oturduğu yerden giriş yapıyor. Biz şöyle
B'ye bakalım B'ye. Sağ tarafa biz alalım bu maç. Ferit Bey. Sağ tarafa alalım.
Ya da B protokolü çok. Ali Bey önde oturursa ben geçiyorum. Yan tarafa ya da girmeye devam ediyorum.
Biz senin dediğine göre seyirciyi buradan almamız lazım.
Bu hedefimizi inşallah 22 Kasım günü saat 13'te İskenderun Fuat Tosyalı Stadyumunda gerçekleştireceğiz. Bunun mutlu bir heyecanı, buruk bir heyecanı bizde var. Taraftarlarımızda da sonsuz heyecan olduğunu inanıyoruz, görüyoruz, hissediyoruz. Futbolcularımla da görüşmelerimizi yaptık. Onlar da bir an önce takımın memlekete dönmesini talep ettiler ve bu yönde bir karar aldık. İnşallah hayırlısı olacak Hatayspor için. Böyle bir başarının olumlu etkisi olacağı kanaatindeyim. Bu merdiveni genişletin dediler. Kamera çıkmaz bize diye.
Merdiveni mi?
Yani bunları yapacaklar. Büyük şey
15 ilçe tek yüreğiz. Aynı acıları yaşadık. Aynı sevinci de yaşamak istiyoruz. Hep beraber tek ses, tek vücut olarak Hatayspor'u destekleyip bu kötü zor günlerden aynı şehrimiz gibi ayağa kalkıp yeniden hedefe koşmamız lazım. Hatayspor'un hangi ligde, kaçıncı sırada, hangi konumda olduğu bizi pek enterese etmiyor taraftarlar olarak. Hatayspor sokakta oynasa biz kaldırımları tribün yaparız. Biz işte bu gördüğünüz armamızın Peşinde şu gördüğümüz güzelim bordo beyaz renklerin peşinde koşmaya, Hatayspor'u desteklemeye tribünlerde devam edeceğiz.
1022 gün dile kolay, çok uzun bir zaman. Şehrimize takımımızın gelmesi bizler için çok ayrı bir önem de taşıyor. Taraftar bütünleyici bir güçtür, itici bir güçtür sahada. Onlarla birlikte takımımızın da şaha kalkacağına inananlardanım.